Kendi içinde benzerlik gösteren fakat çevresinden çeşitli özelliklerle ayrılan bazı bölgeleri kesin hatlarla birbirinden ayırmak zordur. Bu açıdan belli kriterler gözetilerek oluşturulan bölge sınırları eğer kademeli bir geçiş gösteriyorsa sınırlarının net olarak belirlenmesi mümkün olmaz. Aşağıdakilerden hangisi bu bölgelere örnek verilebilir diyor soru cümlesi. Şimdi arkadaşlar hemen A seçeneğine baktığımızda Suriye'den Irak'a geçiş diyor. İki farklı ülke, aralarında bir ülke sınırı var. Yani kesin bir net bir çizgi, iki farklı ülke sınırı. Kesinlikle kademeli bir geçiş yok. İşte bu taraf Suriye, bu taraf hemen bu sınır çizgisinin diğer tarafı Irak. O halde evet bu sınır net olarak belirgindir diyebiliriz. Bizden sınırların net olarak belirlenmesi mümkün olmayan bölge kavramı isteniyor. Konya Ovası projesinden Doğu Anadolu projesine geçiş. Yani nasıl ki burada bir önceki seçenekte ülke sınırları varsa burada da il sınırları var. Yani iki farklı projenin uygulandığı illeri birbirinden ayırabiliriz. Ve aynı şekilde NATO'ya üye ülkeler ile Avrupa Birliği'ne geçiş bölgesi iki farklı bölge kavramı ve ülke sınırlarına uyumlu bir şekilde olacak. Dolayısıyla kademeli bir geçiş söz konusu değil, sınırları net olarak belirgin. Yine Türk kültürüne ait ülkeler ile Rus Slav kültürüne ait ülkeleri de birbirinden kesin hatlarla ayırabiliriz. Yalnız arkadaşlar Akdeniz ikliminden karasal iklime geçişte böyle kesin bir ayrım söz konusu değil. Çünkü şu açıklamada olduğu gibi kademeli bir geçiş olacak. Yani arada geçiş özelliği gösteren farklı bir iklim ortaya çıkacak. Yani tedrici bir geçiş olacak Akdeniz ikliminden Karadeniz iklimine. Şurası Akdeniz iklimi olsun örneğin. Akdeniz ikliminin hemen gerisinde, örneğin Antalya'nın gerisinde Burdur, Isparta illeri var arkadaşlar. Ya da örneğin işte kıyı Ege'deki İzmir, Manisa'dan iç kesimlere Uşak, Kütahya'ya geçilirken, yani karasal iklime geçilirken Akdeniz ikliminden bu arada arkadaşlar kademeli bir geçiş olacak. Tedrici bir geçiş, geçiş özelliği gösteren farklı bir iklim ortaya çıkacak iki iklim tipi arasında. Dolayısıyla bu iki bölge kavramını kesin hatlarla böyle bir çizgiden itibaren, böyle keskin bir sınırdan itibaren ayırmak zor olacaktır. Yani bu soruda doğru yanıtımızı E seçeneği oluşturuyor.